Biz bu bor cevherimizi topraktan çıkmış olan bu şekliyle öğütüp satma işini bırakalı neredeyse 25-30 yıl olmuş.
Ama işte o 25 yıl önce bize böyle anlatırlardı.
Evet.
Coğrafya kitaplarımızda şey.
Hala cevher diye satılıyor.
25, evet, 25-30 yıl olmuş. Az önce söyledim, 31 tesiste 22 ürüne dönüştürerek biz bunu dünyaya satıyoruz.
Evet.
Şurada görmüş olduğunuz mesela borik asit. Bu bor cevherinden bir takım kimyasal ve fiziksel işlemlerden geçtikten sonra üretip satıyoruz. O 2.630 milyon tonun %98'ine yakını rafine bor ürünü olarak satılıyor. Oysa bizim vatandaşımıza dışarıda sorun, hala diyorlar ki boru topraktan çıktığı şekilde öğütülerek satılıyor. Öyle bir algı var. Ama bu algı gerçek değil.
Bilgi kirliliği.
120 dolarlara olan cevher olarak satışın tonu rafine olarak mesela borik asit olarak 600-700 dolarlara bütün dünyaya, ülkelere, kıtalara göre değişen bir para. Yani 1'e 4 bir katma değerden bahsediyoruz. O 1'e 4'lük bir katma değeri şu anda 31 tesiste 22 üründe biz bunu sağlıyoruz.